Aslına bakarsanız ben imajımı satmak, yüzümü eskitmek hiç istemiyorum. Keşke sinema endüstrisi gelişmiş olsaydı da sadece sinemadan para kazanıyor olsaydık.
Siz idare müdürü değil misiniz?
Üstadım, ben bu beyin fırtınasını şunun için rica ettim. <clears throat> Kim bu adam?
Hangi adam?
Reklamdaki adam, arabacı.
Sizsiniz işte.
Tabii. Ben o rolü bir eldiven gibi giyineceğim. O adam ben olacağım, ben o adam olacağım. Ama soruyorum, kim bu adam?
Bakın Burhan Bey, ben bir daha anlatayım. Şimdi sizin bu haberlerdeki hani parasızlıktan soğukta bisikletle geziyor olma ve araba alamama hikayeniz bizim markanın temsilcisini çok heyecanlandırmış.
Evet. Anlıyorum.
Bu Zeppelin Coupe piyasanın en ucuz arabası. Bir de kampanya var. Ya, bisikletten hallice diyelim. Zaten bu reklam bir ay gösterilecek ve on dört saniyelik kısa bir şey olacak.
on dört saniyede ben karakteri nasıl tarif edeceğim seyirciye? Allah aşkına soruyorum size ya.
Karakteri falan salla abi.
He.
Çıkacaksın. Ben bisikleti bıraktım. Zeppelin Coupe o kadar ucuz ki ben bile arabalandım diyeceksin. Bitti.
Anladım. Peki bu konuda benim bir e, motivasyonum ne olacak yani duygu olarak?
Motivasyonun on beş bin T L.
He. Peki senaryo önceden bana gelecek mi? E, çünkü çalışmak istiyorum da.
Senaryo bu kadar zaten.
Peki şimdi gelelim kulis. Çekim kulisi. Benim soyunma odamda olmazsa olmazlarım vardır. Onları ben bir liste yaptım. Onları size takdim edeyim. <clears throat> Buyurun.
Kafeinsiz yeşil çay, kepek ekmeğine ayvalık tostu, zeytinyağlı taze fasulye, ayak bakım kremi, uyku maskesi, saksıda fesleğen, ginseng hapları, saatli maarif takvimi. Yalnız bunu anlamadım. Çiko'nun resmi.
Ha, şey, onu ben kendim tedarik edeceğim. O bende mevcut olan bir şey zaten.
Peki, başka bir şey?
Ee, imza vermem. Fotoğraf çektirmem. Sadece yönetmenle muhatap olurum. Bir de çekim yapılmadan sözleşme imzalamam.
Genelde oyuncular bunun tam tersini ister ama.
Ben bildiğiniz oyunculardan <laughs> kesinlikle değilim.
Ya zaten bir sayfalık kısa bir sözleşme. İşte bu reklamın ne kadar süreli yayınlanacağı, parası. Bir de o klasik özel hayata dikkat maddesi.
Özel hayata dikkat mi?
E tabii. Yani her reklam sözleşmesinde olan bir madde. Şimdi siz markayı temsil ettiğiniz için toplumun ahlak kurallarına aykırı bir davranışta bulunduğunuzda hani sözleşme feshedilir.
He. Şimdi bu özel hayata dikkat derken burada Nişantaşı normları mı kullanılıyor?
Yoksa TOHAD normları mı? Evet. Yani norm olarak bakıldığı zaman şimdi nikahsız aynı evde yaşamak ya da komşu evde yaşamaya acaba nasıl bakılıyor sizin normlarda?
Can kafaya takmayın. Şimdiye kadar hiçbir sanatçının sözleşmesi bu madde yüzünden feshedilmedi.
Dediğim gibi <laughs> ben bildiğiniz sanatçılardan değilim. Özel hayata dikkat ha. Vay anasını.
Ha, alo Nilay canım. Ben bir iş için şimdi bizim doktora gidiyorum. Bu halamın son günlerde biraz sinirleri bozuk ya. Ona böyle sakinleştirici bitkisel hafif bir hap alacağım. Ama ben bunu ona vitamin diye vereceğim. Sen sakın çaktırma, gözünü seveyim. Ha, günde bir taneden fazla almasın ama her gün mutlaka düzenli yutsun. Hadi canım eyvallah. Sağ ol.
Burhan Bey, dizi teklifi de gelir mi size acaba?
Dizilerin süresi kısalmadan asla oynamam bak bir...
Lan Burhan ben seni gökte ararken yerde çıkıyorsun lan karşıma.
Aa Osman dostum hala bana kızgın mısın? Lütfen kızma bana.
Kızgınım ama saldıracak enerjim yok.
Kızma dostum ya. Ben zaten Dibler ablaya bir hediye ayarladım. Çok güzel bir şey. Zaten morali de bozukmuş, keyfi kaçıkmış. Biraz olsun diye.
İyi, tamam tamam acelemiz var bizim. Hadi eyvallah.
<laughs> Hadi eyvallah, sağ olasın. Sağ ol. Ya birader bunlara kamyon mu çarpmış?
Ya Burhan Bey, ya Burhan Bey, sizde bir şeytan tüyü var. Allah'ıma yarabbime size kimse kızamıyor.
Ya bendeki o ekran ışığı, o ekran parıltısı yok mu Makbule? Bu insanda ya doğuştan vardır ya...
Nasıl? Var işte, var, var, var.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu anda sözleşmemi yakıyorsun Makbule.
Nasıl yani?
Benim toplumsal ahlak kurallarına uygun davranmam gerekiyor. Benim şu anda özel hayatıma dikkat etmem gerekiyor. İnşallah bak hiç gören olmamıştır. İnşallah kamera mamara yoktur ortalıkta ha.
Burhan Bey ne kamerası ya?
Reklam almışsın ha?
Oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum ne yapıyorsun? Bu gay kılıklı halinde bana ne kol atıyorsun lan sen?
Gay mi? Manyak mısın lan sen?
Oğlum sözleşmemi yakacaksın benim. Defol gitme duran.
Sakin, sakin.
Allah'ım ya. Ya inşallah hiç kimse görmemiştir beni. Bu magazin basını çok tehlikeli. Bir insana var ya gay söylentisi çıkartırlarsa ben hayatta ben bundan kurtulamam. Şöhreti kaldırmak çok zor. Evet. Elmacık kemiklerimi ortaya çıkart, gözler belirginleşsin. Oyunculuk her zaman gözlerdedir, bunu unutma.
Nasıl gidiyor?
Ay benim özel odam olmayacak mıydı?
Çekim on beş yirmi dakikada bitecek. Gerek görmedik.
Gerek görmediniz. Bu oyuncu acaba tek başına ne yapar, nasıl konsantre olur, acaba meditasyon yapar mı diye hiç gerek görmediniz yani, tebrikler.
Bir dahaki sefer artık. Hazır mıyız?
Nefes egzersizlerimi yapmadan mı acaba hazır mıyız diye soruyorsunuz bana? Yapmayalım mı? İyi tamam yapmayalım.
Ezber var mı?
Ay nasıl bir soru ki bu ya? Tabii ki ezber var. Bisikleti attım, o kadar ucuz ki Zeppelin kupe kampanyası sayesinde ben de arabalandım diyeceğim. Bunu mu diyemeyeceğim?
Bravo. Hazırız öyleyse.
Sanki beyin ameliyatı yapıyoruz biz burada. Bir defa oyunculuk o anda duyguyu yakalamaktır. O anı hissedebilmek, o anda olabilmek ve temperamanı içeriden gıdıklayabilmektir. Budur yani oyunculuk. Herhalde biliyoruz biz de.
Buyurun Burhan Bey.
Evet. <coughs> Sanki beyin ameliyatı yapıyoruz ha. Açık beyin ameliyatı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Evet.
Kamera. Oyun. Anahtarı göster.
Merhaba. Ben Burhan.
Kestik.
Öyle bir laf yok.
Tamam, tamam, tamam. Yani evet.
Tekrar. Kamera. Oyun.
Evet. Bisikleti attım.
Kes. Bisiklet değil arkadaşım, bisiklet.
Ay yani karakteri halk kahramanı ya. Onun için şive yapabilir diye düşünmüştüm ama bisikleti hani öyle konuşulmaz.
Sen doğrusunu söyle.
Peki. Ee, karaktere demek ki yorum yapma imkanımız yok. Doğaçlamaya galiba izin verilmiyor burada. <clears throat>
Kamera. Oyun.
ee, e, bi, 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 bisiklet.
Kestik. Ezber yok mu arkadaşım?
Var var ya. Vardı da bir, bir an insan bir boşluğa düşüyor o anda.
Kamera. Oyun.
Ee, araba... A, araba... <coughs> Arap... Ee, arabanın adı neydi ya? Ya bir suratım kasıldı. Şu anda hiçbir mimiğim çalışmıyor yani. Şu anda o, o kadar gergin hissediyorum ki kendimi. Bu ışık gözümü alıyor ya. Bunu biraz daha ileri alamak mı? Merhaba, ben Burhan. Bir hareket ediyor, oradan benim dikkatim dağılıyor ama ya. Bir koku da geldi bana. Ne suratını sallandırıyorsun lan? Doğaçlama yapıyoruz burada. Sanatın hiçbir özgürlüğü yok burada. <clears throat> Yönetmen sürekli bana ters ters bakıyor. Benim o anda elim ayağım dolanıyor. Ondan kaynaklanıyor bence. Gerildiğim zaman da o şey, o rahatlığı bulamıyorum kendimde. Ay o kadar, o kadar ucuz ki. Zeppelin kupe kampanyası sayesinde ben de arabalan. Zeppelin kupe o kadar ucuzdu ki. Uçak mı geçti lan yukarıda? Ana As dokuz yüz geçiyor lan burada. Nasıl pilotu bu? Ana uçak mı geçti lan? <clears throat> Olmadı olmadı. Bisikleti attım. Bir su alabilir miyim acaba? Bir oyuncuya bu kadar yüklenilmez. Bize gerçekten bir sendika lazım. Bu bisikleti attım. Bu bisikleti kim attı lan buraya? Lan bu bisiklet çöpe atılır mı? Ben attım. Bunu nasıl attık lan? Kayıtta mıydık lan?
Böyle yere attım. Bir yemek arası verseydik ya. Karda kışta her zaman üşemeyeceğim. Artık içlik donlar giymeyeceğim. Neden? Çünkü arabanın içerisinde kaloriferi yakacağım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.